Bodrum Belediyesi'nin Karaova bölgesinde toprakla buluşturduğu ata tohumlarından elde edilen ilk ürünün hasadı yapıldı. Ata tohumlarına verdiği değerle bilinen Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, "Potansiyel envanterimizi ortaya çıkarıp hepsini işlemeye çalışacağız. Karaova'daki verimli topraklarımızı en iyi şekilde değerlendirmek için üreticilerimizle işbirliği içinde çalışıyoruz" ifadelerini kullandı. Bodrum Belediyesi'nin Tarımsal Kalkınma Hamlesi çalışmaları kapsamında öncelikli olarak kaybolmaya yüz tutmuş tohumların çoğaltılarak gelecek nesillere aktarılması hedeflenen çalışmalarda, belediye mülkiyetinde olan ve yıllardır kullanılmayan otuz altı dönüm arazinin Çömlekçi Mahallesi bölgesinde bulunan iki tarladan önceki gün yapılan karakılçık buğday hasadının ilk gününde yaklaşık üç ton buğday elde edildi. Çalışmalar hakkında bilgi veren Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Tayfun Yılmaz yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Belediyemiz mülkiyetinde bulunan e, tarımsal nitelikli arazilerimizi yöreye özgü ürünleri ekerek, dikerek, çoğaltarak bir şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. iki bin yirmi yılı içerisinde yaklaşık yüz otuz kilo kadar orijinal yöreye özgü e, kara kılçık buğday tohumu bulmuştuk. Bunu değerlendirerek belediye mülklerinde bir buçuk tona çıkarmıştık. Bu sene de yaklaşık seksen dönüm arazimizi kara kılçık buğdayını değerlendirerek yaklaşık beş buçuk tonun üstünde, altı tonun üstünde bir e, ürün bekliyoruz. Bu ürünleri de vatandaşlarımıza hibe ederek onların da ekip dikip çoğaltmasını sağlamak istiyoruz. Yani kısacası özümüze dönmeye çalışıyoruz. Kara kılçık buğdayı hem besin anlamında hem de diğer koşullarda çok sağlıklı bir buğdaydır. Bu buğdayı da bugün hasadını gerçekleştirdiğimiz buğdayı önümüzdeki süreçte una çevirerek vatandaşlarımıza, Bodrum halkına hibe edeceğiz. Ve bir kısmını da vatandaşlarımızdaki üreticiler, üretici vatandaşlarımıza vererek üretmesini, çoğaltmasını sağlamayı planlamaktayız.